Buyur kuzum buyur. Gezen, aleykümselam.
Selamünaleyküm.
Gezen adam geldi.
Nasılsınız?
İyi şükür ya.
Şurup olur.
Kekik topladık, kozalak toplayırdık, yağmur geliverdi.
Reçeli olur. Çok güzel, çok faydalı.
Bunların gerçekten kozalağı çok güzel olur.
Evet, bunlar çok yarayışlı.
Küçük.
Önceki gün topladım, reçelini yaptım.
Şifa şifa.
Tabii toplarım orada. Şimdi şeysin de.
Kozalak yapmak için kozalak macunu, kozalak şurubu bu
Evet, kozalak şurubu.
Evet.
minik kozalaklardan mı daha güzel oluyor?
Evet, evet, daha güzel oluyor, daha güzel oluyor.
Tabii tazelerden olur, kurulardan olmaz. Nefes darlığına, astıma, bunlara çok güzel olur.
Sakız, onlara çok faydalı. Her şeye faydalı. Bizim dağlarımızın her şeyi güzel. Kekiğiydi, mantarıydı, kozalağıydı.
Kırma gönül
Böğürtleniydi.
Evet. Her şeye şifa.
Çilek.
şişesini.
Evet.
Evet, eskinin şeyi, cergesi evimiz.
Eski <laughs> eski şeyleri anıyoruz yani. Eski çocukluklarımızı yaşıyoruz.
İyi geldiler işte.
Küçük kızı kananede yapardık cerge. Ekmek şey derdik, birer tıkım yağ alırdık.
Evet. Değil mi?
Annelerimizden bir ateş yakardık.
Pilav pişirdik değil mi?
Pilav pişirdik, ne kadar tatlı yerdik.
Ekmek kavurduk.
Evet.
Ne güzel olurdu ya.
Anamızdan,
O anıları
Değil mi?
analarımızdan isterdik ya.
yaşayalım şimdi.
Evet evet.
Evet anne.
Hazırlıksız yakalandık. Bir daha geldiğinde höşmerim, gözleme, halka. Ne istersen bizden iste.
Tamam, tamam inşallah.
Yeter ki kusura bakma.
Yo ne kusuru inşallah.
Bir dahaki sefere bekleriz.
Yok kuzum bizde
İnşallah.
İnşallah bir dahakine.
Bekleriz. Her zaman bekleriz yavrum.
bugün yağmur yağıyor, bir şey yapamadık, edemedik.
Evet.
Bir de şeydi aklımızda yoktu bir şey.
Doğru doğru.
Senin geleceğin
Bir şöyle bir oturan bir.
Ha sen
aklımızda yoktu yani. Haber verseydin.
Ben ansızın geldim bugün.
Evet, haber verseydin.
geldiğin zaman bir tarhana
Bir keşif yapayım diye.
Evet.
yaparken dek gelsen, yuka yaparken dek gelsen, bazlama yaparken dek gelsen.
Evet. Daha, daha güzellik olur
Evet.
İnşallah onları da bir dahaki geldiğimde bir
inşallah. Hı.
İnşallah.
İnşallah.
güzel yöresel bir şeyimizi yapalım.
Evet.
Evet, evet.
Evet bugün.
Takipçilerimize seyredelim bu
Evet, evet, evet.
Ben herhalde en çok şeyi seviyorum, hoşmerimi.
güzelliklerimizi.
Yiyeceğim hoşmerim olsun.
Bugün çocuklarımız da sınava
Höşmerimi çok seviyorum evet.
Evet, yiyeceğim
girdi.
O zaman bir höşmerim
hoşmerim.
Dua edelim.
yaparız.
İnşallah, inşallah.
Sözünü aldım.
İnşallah.
Çok sağ olun.
İnşallah yaparım.
Kerem gibi yar aşkına yanan bulunmaz bulunmaz. Güzel dost nereden gelin salını salını salını. Gelir Hüseyin'in göçü dolanı dolanı dolanı.